Öncelikle bütün esnaf arkadaşlarıma selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Esnaf arkadaşlarımı bu kalabalıkta ziyaret etme şansım yok. Çünkü kalabalığız, onlara zarar vermek istemiyorum. Bütün genç arkadaşlarımdan söz aldım. Sandığa gideceğiz, oyumuzu kullanacağız. Otoriter bir yönetimi demokratik yollarla yolcu edeceğiz. Hep birlikte yapacağız bunu. Ve biz birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kucaklaşacağız. Kini ve öfkeyi tamamen atacağız. Bu ülkeye huzuru, bu ülkeye barışı, bu ülkeye sevgiyi, bu ülkeye kardeşliği getireceğiz. Başı açık, başı kapalı, esnaf, çiftçi, sanayici, hangi alanda olursa olsun bütün yurttaşlarımızı kucaklayacağız. Alın teri kadar değerli bir şey yok. Alın terini başucuna getireceğiz. Başucu yapacağız. Hepinize en içten sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Bahar gerçekten de yenilenme zamanıdır. Bahar odur, yenilenme zamanıdır. Bütün çiçekler açar, bahar gelir ve kanımız kaynar. Doğayı görürüz. Tanrı'nın yarattığı güzel doğanın bütün zenginliklerini görürüz. Bütün canlıları görürüz. Dolayısıyla bahar ayrı bir mevsimdir. Hepimiz için, dünya için ayrı bir mevsimdir. Türkiye'yi yenilemek için, Türkiye'ye baharı getirmek için yola çıktık. İki değerli arkadaşım var. İki değerli arkadaşım. Onlarla beraber geldim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu. Ve diğer Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, Ankara'yı Mustafa Kemal'in Ankara'sı yapan Mansur Yavaş. Ne dedik? Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe Türkiye'nin bütün sorunlarını çözeceğiz. Şimdi sizden bir söz istiyorum. Her bir genci arkadaşınızı ikna edeceksiniz, sandığa gidecekler ve Millet İttifakı'na oy verecekler.
Söz mü? Söz mü? Söz mü? Benim sözüm de söz. Gereğini yapacağım. Bay Kemal verdiği sözden asla dönmeyecek.
Bay Kemal sözünden dönmeyecek. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı yardımcılarımız Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'yla sizleri selamlıyor. Çok teşekkür ediyoruz.